Herkese merhaba arkadaşlar. Güncel yaz transfer dönemi transfer haberleriyle karşınızdayım. Haberler geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Paris Saint Germain'de ayrılması beklenen Mbappe için Suudi Arabistan'da rekor teklif geldi. Suudi Arabistan kulübü El Hilal Mbappe için kulübü Paris Saint Germain'e üç yüz milyon euro bonservis teklif etti ve P S G ile anlaştı. Araplar Mbappe ise bir yıl için yedi yüz milyon euro teklif etti ancak Mbappe Araplardan gelen rekor teklifi de reddetti. Ayrıca Fransa basında El Hilal'in kendisi için yaptığı teklif hakkında konuşan Mbappe, Suudi Arabistan Ligi'ne gideceğime bütün sezon yedek kalırım dediği iddia edildi. Ayrıca Fransa basını Kylian Mbappe'nin Real Madrid ile anlaştığını düşünüyor. Suudi Arabistan kulübü El Hilal Malcolm'u transfer etti. El Hilal Malcolm için Zenit kulübüne altmış milyon euro bonservis ödedi. Malcolm ise yıllık yirmi milyon euro maaş kazanacağı dört yıllık sözleşmeye imza attı. Suudi Arabistan kulübü Al-Nassr Sadio Mane'yi transfer etmek için Mane'nin kulübü Bayern Münih ile kırk milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaştı. Senegalli yıldızı ise yıllık yirmi beş milyon euro net ücret kazanacağı üç yıllık sözleşme önerdiler. Son kararı Sadio Mane verecek. Adı Galatasaray ile anılan Marcel Sabitzer Dortmund'a transfer oldu. Dortmund yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu için Bayern Münih'e on dokuz milyon euro bonservis bedeli ödedi. Suudi Arabistan kulübü El Ahli, Saint-Maximin ve Riyad Mahrez transferini bitirdi. Kısa bir süre içinde Suudi Arabistan ekibi iki transferi de açıklayacak. Suudiler adeta durmak bilmiyor. Adı uzun süre Galatasaray ile anılan Musa Dembele Suudi Arabistan kulübü El İttifak'a transfer oldu. Kendisine Avrupa'dan birçok talip vardı ancak Dembele de Arabistan kervanına katılan oyunculardan biri oldu. Fabinho'nun El Ittihad transferi iptal oldu. Brezilya'da orta saha oyuncusunun iki köpeğinin tehlikeli ve saldırgan hayvan olmasından dolayı Arabistan'a giriş yapamadı. El Ittihad Arabistan hükümetinden izin alabilirse transfer gerçekleşecek. Bu yaz Chelsea'den ayrılacak olan Hakim Ziyech'in yeni takımı belli oluyor. Adı Fenerbahçe, Galatasaray ve Suudi Arabistan kulüpleriyle anılmıştı. Ancak İtalya basında yer alan habere göre Faslı Yıldız'ın yeni adresi Serie A olacak. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Napoli Faslı Yıldız ile büyük ölçüde anlaşmaya vardı. İngiliz ekibi Chelsea ile de son pazarlıkları yapan Napoli önümüzdeki günlerde transfer resmiyeti dökmeye hazırlanıyor. Fenerbahçe Marsilya forması giyen milli futbolcu Cengiz Ünder transferini bitirmek üzere. Fenerbahçe Cengiz ile her konuda anlaştı. Fenerbahçe Cengiz'in bonservisi için Marsilya kulübüne on milyon euro teklif etti. İki kulüp arasındaki pazarlık görüşmeleri devam ediyor. Beşiktaş Liverpool'dan ayrılan Chamberlain ile görüşüyor. Beşiktaş yirmi dokuz yaşındaki Chamberlain'e iki milyon eurodan üç senelik sözleşme teklif etti. Beşiktaş bonservisi elinde olan oyuncuyu ikna etmeye çalışıyor. Beşiktaş forvet transferi yapmak için Cremonese forması giyen David Okereke için yeni teklif yaptı. Beşiktaş yirmi beş yaşındaki santrafor için kulübü Cremonese'ye daha önce üç milyon euro önerip olumsuz yanıt alan Beşiktaş'ın kurmayları tekliflerini dört milyon euroya çıkardı. Beşiktaş oyuncunun kulübüyle pazarlıklara devam ediyor. Son günlerde adı Trabzonspor ile anılan Alexander Sörloth La Liga ekibi Villarreal'e transfer oldu. Real Betis Trabzonspor'dan ayrılan Marc Bartra'yı transfer etti. İspanyol oyuncu bu transferin gerçekleşmesiyle eski takımına geri döndü. Videom buraya kadardı. Bu videoda güncel yaz transfer haberleri hakkında bilgileri sizlere kısaca ve sizleri sıkmadan anlattım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.